Değerli dostlar, bugün makyaj malzemelerinde sık kullanılan bir ürünle ilgili oldukça çarpıcı bir bilimsel çalışmadan söz edeceğim. UC Berkeley'de yapılan bu araştırma bazı ruj ve lip gloss'larda kurşun, kadmiyum, krom, alüminyum ve mangan gibi toksik metallerin izlerine rastlandığını ortaya koyuyor. Bu metallerin çoğu daha önce kozmetiklerde tespit edilmişti. Fakat bu çalışma ilk kez ürünlerin düzenli kullanımıyla bu metallerin ne kadarının vücuda geçtiğini ve bunun oluşturabileceği sağlık risklerini değerlendiren en kapsamlı analizlerden biri. Özellikle sık ruj kullanan kişilerde krom gibi bilinen kanserojen maddelerin ve mangan gibi sinir sistemi üzerinde toksik etkileri olan elementlerin güvenli kabul edilen maruziyet sınırlarını aşabileceği belirtiliyor. Rujun diğer kozmetiklerden farkı şu: sürüyorsunuz, gün boyunca farkında olmadan yutuyorsunuz. Bu yüzden maruziyet çok daha kolay ve istemsiz gerçekleşiyor. Araştırmada bazı kullanıcı senaryolarında, özellikle günde birden fazla tazeleme yapanlarda metal alımının günlük kabul edilebilir seviyelerin üzerine çıkabildiği bildiriliyor. Özellikle çocuklar için durum daha da kritik çünkü kurşun maruziyetinde güvenli seviye diye bir şey yoktur. Bu çalışma bize şunu söylüyor: Kozmetikler masum değil. İçeriği bilinmeyen ürünlerde uzun vadede ciddi nörolojik ve sistemik riskler olabilir. Daha sıkı düzenlemeler, daha şeffaf içerik listeleri ve tüketicinin bilinçlenmesi gerekiyor.